Herkese merhaba. Bugün Kadıköy'de bulunan Kabine Nadire'deyiz. Kabine Nadire birçok atölyeye ev sahipliği yapıyor ve biz bir atölye olarak defter atölyesindeyiz. Yaratıcı modellerden farklı dikiş tekniklerine, el yapımı defterlerle ilgili öğrenmek istediğiniz her şey bu atölyede. Kağıt, kumaş, deri, plastik, aklınıza gelebilecek her türlü malzemeyle kendi tasarımlarınızı yapıyorsunuz. Hem güzel vakit geçirip hem de kendi ellerinizle yapmış olduğunuz bir deftere sahip oluyorsunuz.
Merhaba, ben Elif. Yaklaşık bir sene önce Muk Design'ı kurdum. Defter tasarlıyorum. Bu defterlerden bir kısmı el yapımı. Kabine Nadire'de de bir süredir el yapımı defter atölyesi yapıyoruz. Burada birkaç basit teknikle defter yapmayı öğretiyorum.
İlk önce hani Kabine Nadire ne demektir diye soracak olursanız ya da ne demektir diye bu aralar bu soruları çok duyuyoruz. Kabine Nadire, Cabinet of Curiosity adı altında sanat tarihinde de, yabancı sanat tarihlerinde de ve Türk sanat tarihinde merak odaları olarak adlandırılan terimden biz yola çıktık. Burası hem sergi alanı, biz burayı bu arada mağaza veya dükkan olarak adlandırmıyoruz. Burası birer oda ve biz bu odayı sürekli değiştirmeye çalışıyoruz, canlı tutmaya çalışıyoruz, dönüştürmeye çalışıyoruz. Ve merak odası, kolektif üretim odası ve sergi performans odası olarak üçe ayırıyoruz. Tasarımcılarla anlaşıyoruz ve tasarımcılara birer bavul veriyoruz ve onlar da içlerini tasarımlarıyla dolduruyorlar. Bizim için önemli olan özgün tasarımlar olması, yani her yerde görülmemiş, farklı olması önemli bizim için.
Bu atölyeden çıkarken katılımcılar kendi defterlerini yapmış olsunlar istiyorum. Çok eğlenceli, çok Yani ben de yönlendirmiyorum çok fazla. Birlikte üretiyoruz.
Cactus Needles adı altında bir iğnelik yapacağız ama kaktüs şeklinde olacak. Ama bunu birazcık Güney Amerika esintileriyle süslemeye çalışıyoruz. İşte bir tekila shot, bir işte Meksika müzikleri ve yanında işte Meksika yemekleriyle gibi ve insanların buraya gelip hem eğlenceli bir şekilde vakit geçirmelerini hem de bir şeyler üretmelerini sağlıyoruz. Buradaki tasarımcılarımız da normalde zaten hepsi hani güzel sanatlar mezunu ve bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ve zaten bazıları birkaç tasarım dükkanlarında da görebilirsiniz kendi, yani onların ürünlerini. Onlarla normal insanların, yani müşterilerimizin diyeyim ya da buraya gelen, ziyaret eden insanların arasında birer köprüyüz ve biz bu köprüyü oluşturmaktan çok memnunuz.